Çok güzelsin Zühre.
Dokunma.
Niye böyle zorlayıp harap ediyorsun ki kendini? İnadı bırak Zühre. Zühre.
Dokunma dedim.
Benim karımsın. Bunu kafana sok.
Uzak dur benden.
Ondan beni öldürebileceğini mi zannediyorsun? Tut ki öldürdün. Bu konaktan sağ çıkabilecek mi?
İyi bildin. Çıkmayacağım.
Zühre. Aklını başına topla. Ver onu bana.
Bir şartla. Bırak beni gideyim.
Bunun mümkünü yok. Sen Fikret Karakaya'nın nikahlı karısısın. Buradan hiçbir yere gidemem.
Karın olmayacağım.
Zühre, aklını başına topla, ver onu bana.
Yaklaşma dedim.
Ver onu dedim.
Yaklaşma! Bırak! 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 Bırak dedim! Bırak! Bırak dedim! Bırak! Bırak! Bırak!
Zühre!
Bırak dedim! Bırak! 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 Aa!